Merhabalar, önceki bölümümüzde yeni Sportage'ı genel olarak incelemiştik. Biraz daha detaya inelim ve aracın dış tasarımını, boyutlarını konuşalım. Öncelikle aracımıza ön taraftan baktığımızda bal peteği formu ile parlak siyah renkte geniş bir ön ızgara bizi karşılıyor. Hemen üstünde Kia'nın tasarım dilinde de kullandığı krom kaplı kaplan burnu ızgara yer almakta. Ön taraftan baktığımızda araçta bir diğer özellik ise özel tasarımlı L E D gündüz farları. Bu farlar şeklinden dolayı bumerang farlar olarak da adlandırılmakta. Ön far grubunun bir başka detayı da akıllı ön far aydınlatma sistemi. Bu sistemin avantajı gece sürüşü esnasında sürüş güvenliğini arttırmaktır. Peki bunu nasıl yapıyor? Geleneksel far sisteminden farkı nedir? Bu far sistemi sürüş esnasında uzun far sistemi aktifken önümüzde seyreden bir araç veya karşı yönden gelen bir araç olması durumunda bu araçları rahatsız edecek kısımdaki farları kısmakta ve diğer alanları uzun far sistemi ile aydınlatmaya devam etmektedir. Bu sayede diğer sürücüleri rahatsız etmeden kesintisiz bir aydınlatma ile sürüş güvenliği sağlar. Ve en alt kısımda da L E D sis farları, etrafında da krom tampon detayları yer almakta. Tüm bu detaylar sayesinde bütünleşen şık bir tasarım dilinin oluştuğunu görüyoruz.
Yeni Sportage'ın göz alıcılığı sadece ön tasarımda değil, yan tasarımda da etkisini devam ettiriyor. Yan tasarımı incelediğimizde keskin gövde hatları araç boyunca etkisini devam ettirmekte. Ön tasarımda yer alan parlak siyah detaylar yine yan tasarımda da yerini almış durumda. Ayrıca yan tarafta bulunan yukarıya doğru eğimli krom omuz çizgisi ile krom yan çıtalar aracın yan tasarımında sportif ve premium algıyı destekliyor. Aracın arka kısmını incelediğimizde kaslı omuz çizgisiyle karşılaşıyoruz ve hemen devamında keskin hatlarıyla L E D arka stop farları dikkat çekmekte. Bununla birlikte geniş ve oturaklı bir arka tasarım söz konusu. Yine ön ve yan tarafta bulunan krom ve parlak siyah detaylara arka tamponda da yer verilmiş olduğunu görüyoruz. Tasarımsal dokunuşlardan bazıları da egzozu gizleyen sportif arka tampon eki ve diğeri de arka sileceğin tavan spoilerinin içine gizlenmiş olması. Yeni Sportage'ın arka kısmındayken bagaj hacmini gelin beraber detaylıca inceleyelim.
Bir önceki nesle göre seksen sekiz litrelik bir artış ile toplamda beş yüz doksan bir litrelik bir bagaj hacmine sahip. Koltuklar tamamen yatık durumda bin yedi yüz seksen litreye kadar genişletilebiliyor. Sportage'ın tasarım aşamasında dikkate alınmış ergonomi ve konfor başlıkları bagaja da taşınmış. Yeni Sportage'da arka koltuklar kırk yirmi kırk oranında birbirinden bağımsız olarak katlanabiliyor. Bu sayede kullanıcılara farklı hacimlerde bagaj kapasitesi imkanı sunuluyor. Sağda ve solda görülen koltuk katlama kolları ile bagaj tarafından da koltuklar kolayca katlanabiliyor.
Aracı ölçüler açısından incelediğimizde önceki nesline göre otuz milimetre uzayarak dört bin beş yüz on beş milimetre uzunluğa eriştiğini görüyoruz. Bu otuz milimetrelik uzamanın on milimetresi aks aralığında gerçekleşmiş olup kabin içine ek konfor olarak yansımıştır. Kalan yirmi milimetrelik uzama ise arka dingil mesafesinde yer alıp bagaj hacmine katkıda bulunmuştur. Yükseklik ve genişlik açısından ele aldığımızda aracımız on milimetre yükselmiş ve on milimetre daha genişlemiştir. Evet, bu bölümümüzde yeni Sportage'ın dış tasarımında öne çıkan özelliklerinden bahsettik. Bir sonraki bölümümüzde yeni Sportage'ın Türkiye pazarındaki ürün ve donanım özellikleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Kia, movement that inspires.